Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi ad değildir? Mektup parçası, ne parçası? Mektup parçası. Belirtisiz isim tamlaması olduğu için buradaki mektup zaten isim. Sevgilim ne kadar hüzünlü bilsen, sevmekten sevgi, sevgiden sevgilim olmuş zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapım eki almış son haline baktığımızda sevgi sözcüğü arkadaşlar nedir? Yine aynı şekilde isim, hatta sevgili isim. Ölgün beste. Şimdi buradaki beste isim bizim için. Nasıl sorusunu hemen soruyoruz, yapıştırıyoruz nasılı. Nasıl beste? Ölgün beste. Dolayısıyla şuradaki ölgün nasıl sorusuna yanıt verdiği için bizim için niteleme sıfatıdır. Bu yüzden cevabım C şıkkı. Uzak tepeler, tepe isim arkadaşlar. Aşina olduğum rüzgarın sesi, ses burada isim. Cevabım C şıkkı. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sarı sözcüğü ad olarak kullanılmıştır? Renk bildiren sözcükler bir addan önce varlığın niteliğini bildirecek biçimde kullanılırsa sıfat, bir varlık olarak rengin kendisini ifade ederse ad olur. Sarı bozkırlarda çobanlar koyun otlatıyordu derken buradaki bozkır isim. Nasıl bozkır? Sarı bozkır dediğim için buradaki sarı bozkırın rengini nitelediği için bir niteleme sıfatıdır arkadaşlar. Onun sarı çizmelerini hala dolabımda saklıyorum derken çizme isim, nasıl çizme? Sarı çizme dediğim için gördüğünüz gibi niteleme sıfatıdır burada da. Böyle sarı elbiseler giymekten rahatsız olmuyor musun derken nasıl elbise? Sarı elbise. Bakın elbisenin niteliğini, rengini belli ettiği için yine niteleme sıfatı olmuş oldu. Şunları şöyle eliyorum. Bu tür bürolara sarı pek yakışmıyor derken arkadaşlar burada renk olarak kullanıldı. Renk olarak kullanıldığı için de attır. Cevabım Denizli. Sarı güllerden örülü bir çelenkle kapımıza dayandı derken nasıl güller? Sarı güller. Burada da benim için niteleme sıfatı vardır. Cevabım Denizli şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı kullanılmamıştır? Arkadaşlar ler lar eki almamış olmasına rağmen birden fazla varlığı karşılıyorsa topluluk adıdır. Bölüğümüz 10 kilometre yürüdükten sonra 15 dakikaya dinlendi derken bölük birden fazla kişiden oluştuğu için topluluk ismi. Başbakan durumu parti grubuna danışma gereksinimi duydu derken arkadaşlar buradaki grup sözcüğü yine aynı şekilde topluluk ismi. Ailemin düğünümle ilgili hazırlıklarından herkes etkilendi derken buradaki aile sözcüğü birden fazla varlığı kapsadığı için topluluk ismi. Ordu komutanı askerlerin yorulmadığını düşünüyordu derken arkadaşlar buradaki ordu sözcüğü birden fazla insanı kapsadığı için topluluk ismi. Şanlı bayrağımız hep dalgalansın diye canlarını feda etmişlerdi derken burada yok. Cevabım E şıkkı.
Aşağıdakilerin hangisinde verilen adlar anlam bakımından genelden özele doğru sıralanmıştır? Ağaç, bitki, canlı, varlık, elma. Arkadaşlar varlık en geneli olduğu için bunun en başta yer alması gerekiyordu. Bunu eliyoruz. Canlı, ağaç, bitki, varlık, elma. Varlık en genel, en başta. Ondan sonra canlı gelmeliydi. Bunu da eliyoruz. Varlık, canlı, ağaç, bitki, elma. Şimdi varlık, canlı. Sonra ağaçtan önce ne gelmeliydi? Bitki. Bitki, ağaç, elma olmalıydı. Bunu da eliyoruz. Varlık, canlı, ağaç, elma, bitki değil. Bitki arkadaşlar ağaçtan önce gelmeliydi. Bunu da eliyoruz. Varlık tamam. Daha özeli canlı, daha özeli bitki, daha özeli ağaç, daha özeli elma. Cevabım E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili at tekil olduğu halde birden çok varlığı anlatmaktadır? Katip dosyayı tamamlayabilseydi görüşmeleri bitirirdik derken arkadaşlar buradaki katip kim olsun mesela? Ahmet olsun. Dolayısıyla burada ne olarak kullanıldı? Özel olarak kullanıldığı için bunu eliyoruz. Yani burada özel mi genel mi ona bakacağız. Çocuk sokakta doyasıya oynamazsa evi birbirine katar derken arkadaşlar burada ne olarak kullanıldı? Her çocuk mu demek istiyor? Yani burada ben başına her çocuk, yani sokakta enerjisini atmazsa evi birbirine katar diyebildiğim için burada genel anlamlı oldu. Bu yüzden cevabım Bursa. Hasta problemini anlattığına göre doktor ne yapacağını şaşırdı derken buradaki hasta Ayşe olsun. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi özel oldu. Bunu da eliyoruz. Ankaralı heybesinden çıkardığı ekmeği arkadaşlarıyla paylaştı derken Ankaralı X bir kişisinden bahsediyor. O kişi yine Ahmet olsun. Gördüğünüz gibi özel olur. Kedi önüne atılan yiyeceği dış kapının önünde yiyordu. Sanki böyle bildiğimiz bir kediymiş gibi. Kim olsun mesela? Pamuk olsun. Bu yüzden bu da özel. Bunu da eliyoruz. Cevap Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme eki almış bir ad yoktur? Gümüş rengi dereciklerle bölünen bir platodaydık derken arkadaşlar dere, derecik. Burada küçültme eki alan cık ciktir ve bir attır. Bunu eliyoruz. Kedicikler annelerinin peşine takılmış gidiyorlardı. Kedicik küçültme eki almış bir ad, bunu da eliyoruz. Küçücük evde yaşlı babasıyla yaşıyordu derken arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük sözcüğüne cık eki geldi, değil mi? Küçücük ev ama dikkat, ev burada isim değil mi? Nasıl ev? Küçücük ev. Buradaki küçücük ev isminin sıfatıdır. Biz buna ne diyeceğiz? Küçültme sıfatı diyeceğiz. Küçültme adı yok burada. Bu yüzden cevabım C şıkkı. Grupçuklara bölünen toplum bir türlü bir araya gelemiyor derken buradaki grupçuk küçültme adı. Derenin şelaleciklerini seyrederek grubumuzun toplanmasını bekledik derken şelalecik küçültme adı ama küçücük ev diyebildiğim için küçültme sıfatıdır. Cevabım C şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dendan eki ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi dendan ekine baktığımızda eğer sıfat tamlaması kurarsa arkadaşlar yapım ekidir. Eğer ayrılma hal eki olarak kullanılırsa, şöyle ayrılma hal eki olarak kullanılırsa zaten çekim ekidir. Eğer arkadaşlar bir de ne olarak kullanılabilir? Tamlayan eki yerine kullanılabilir. Tamlayan eklerimiz neler? In, in, un ve ün eki yerine kullanılabilir. Kullanıldığı takdirde yine çekim eki. Şimdi bakalım önce. Arkadaşımdan aldığım romanları 2 haftada bitirdim derken arkadaşlar buradaki dendan ayrılma hal eki olarak kullanıldı. Şöyle hal eki diyoruz. Tamam, devam edelim. Araştırmacılardan birkaçı Yunanistan'daki toplantıya katılacaktı derken hemen şuraya yazmak istiyorum. Araştırmacı, araştırmacılar, araştırmacılardan, tamam mı? Birkaç, birkaçı şeklinde açabiliyoruz. Bu şekliyle baktığımızda araştırmacılardan ifadesi tamlayan unsuru olur. Birkaçı ifadesi tamlayan unsuru, şöyle tamlanan unsuru olur. Her iki tarafta ek aldı mı? Aldı. Dolayısıyla burada bir ne vardır arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması vardır. Buraya kadar bir sorun yok. Buradaki dendan gördüğünüz gibi ın, in, un, ün eki yerine kullanıldı. Yani şöyle de diyebiliriz. Araştırmacıların birkaçı, değil mi? Diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki dendan ne olarak kullanıldı? Tamlayan eki olarak kullanıldı diyoruz. Bu bir kenarda dursun. TM eki diyorum. Yani tamlayan eki. Cahit Sıtkı Tarancı'dan, dendan burada arkadaşlar hal eki olarak kullanıldı. Aldığı bir mektubu da bize gösterdi. Ülkeden ayrılan sanat adamları hakkında bir belgesel yaptı. Buradaki dendan arkadaşlar ne olarak kullanıldı? Hal eki, ayrılma hal eki olarak kullanıldı. Arşivinden çıkan kimi belgeleri kentin kütüphanesine verdik derken buradaki dendan hal eki olarak kullanıldı yine. Tamlayan eki olarak kullanılan Bursa şıkkı, cevabım Bursa. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük, sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır? Eğer sözcük türünü soruyorsa bana arkadaşlar, ben o sözcüğün isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı olduğuna bakmam gerekiyor. Evet, şimdi bakıyoruz. Bu yapıtlar kalıcılık özelliği edinmiş. Ne özelliği? Kalıcılık özelliği. Burada bir belirtisiz isim tamlaması var. Belirtisiz isim tamlamasına hem tamlayan hem tamlanan isimden oluşur. Buradaki kalıcılık sözcük türü bakımından isimdir. Taşıtların fiyatları günden güne düşüyor derken taşıtların fiyatları belirtili isim tamlamasıdır. Taşıtlar ya da taşıt ya da taşıtların ifadesi bizim için isim. Bu yüzden A'yı ve B'yi eliyoruz. Ülkemizde konut sorunu henüz çözülemedi derken ne sorunu? Konut sorunu. Buradaki konut isim ve burada yine belirtisiz bir isim tamlaması var. Her iki öncülde isimden oluştu. Konut da burada isim.
Anıtsal değer bulunan eserleri koruyacağız derken şöyle anıtsal değer değil mi? Nasıl değer? Anıtsal değer. Buradaki değer ifadesi isim ve ben bu isme nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl değer? Anıtsal değer dediğim için buradaki anıtsal ifadesi niteleme sıfatıdır. Bu yüzden anıtsal burada sıfat, cevabım Denizli. Yaşıtlarına göre oldukça dinç görünüyordu derken yaşıt sözcüğü burada isim, bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük durum eki almış, türemiş bir addır? Türemiş ad olabilmesi için bir kere yapım eki almış olması gerekiyor. Gülleri ifadesine bakıyoruz. Gül, ondan sonra güller, gülleri. Buradaki i belirtme hal eki ama buradaki lerler yapım eki değildir. Çekim eki olduğu için arkadaşlar A şıkkını eliyoruz. Postacıya ifadesine bakıyorsunuz. Köküm posta. Ondan sonra C, C, Y ve A şeklinde açtığımda posta isim kökenli bir sözcük. Postadan postacı yapım eki aldı. Gördüğünüz gibi isimden isim yapan yapım eki aldı. Buradaki E, A yönelme hal eki arkadaşlar. Yönelme hal eki, hal eki, durum eki aynı şey. Dolayısıyla gördüğünüz gibi türemiş bir ismin üzerine yönelme durum eki gelmiş oldu. Bu yüzden cevabımız Bursa şıkkı. İstanbul'dan derken den sadece çekim ekidir. Burada İstanbul sözcüğü türemiş değildir. Bu yüzden bunu eliyoruz. Tek isteği merkezimizde görev yapmaktı derken merkez sözcüğü nedir arkadaşlar? Yapım eki almamıştır. Üzerine gelen bütün ekler çekim ekidir. Buradaki miz iyelik, buradaki D'den bulunma durum eki, ikisi de çekim eki, bunu da eliyoruz. Ayakkabısı ifadesine baktığımızda yine burada bir yapım eki görmüyorsunuz. Birleşik bir isimdir bu ama ne değildir? Türemiş değildir. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki birleşik adlardan hangisi oluşumu bakımından ötekilerden farklıdır? Şimdi arkadaşlar bazı sözcükler, birleşik sözcükler isim artı ismin oluşumundan oluşabilir değil mi? Mesela kahvaltı sözcüğüne baktığımızda kahve ve altı sözcüğünden oluştu. Kahve de isim, altı sözcüğü de isim. Galatasaray'a baktığımızda şimdi Galata ve Saray, gördüğünüz gibi her ikisi de isim isim. Yeryüzü sözcüğüne baktığımızda yer ve yüz isim artı isimden oluştu. Yılbaşı sözcüğüne baktığımızda yıl ve baş isim artı isimden oluştu. Ama Şerefli Koç Hisar ifadesine baktığımızda arkadaşlar şöyle Şerefli Koç Hisar. Şimdi nasıl Hisar? Şerefli Koç Hisar dediğimde burada gördüğünüz gibi sıfat artı isimden oluştuğunu görüyoruz. Bu yüzden de cevabımız Bursa şıkkı.
Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Adın ayrılma durum ekini almış soyut isim diyor arkadaşlar. Şimdi bir örnek verelim mi? Mesela hüzün sözcüğü soyut bir isim ya, hüzün. Ayrılma durum eki getirelim, hüzünden gibi bir şey arayacağız. Çoğul eki almış topluluk adı. Sürü sözcüğü topluluk adıdır. Sürüler dediğimde gördüğünüz gibi topluluk adı ne yaptı? Çoğul ekini aldı. Bu yüzden Bursa şıkkını eliyoruz. İyelik eki almış özel ad diyor arkadaşlar. Ayşem ifadesine baktığınızda Ayşem. Benim Ayşem diyebiliyor muyum? Evet. Sonundaki M arkadaşlar birinci tekil iyelik ekidir. Bunu da eliyoruz. Adın yönelme durum ekini almış ad. Yönelme durum eki E, A sözcüğüdür arkadaşlar. Dere Y ifadesine bakıyorsunuz. Dere gördüğünüz gibi Y yönelme durum eki bir ada geldi. Türemiş ada baktığımızda arkadaşlar mesela ışımaktan ışık değil mi? Türemiş attır şurası gördüğünüz gibi. Bu yüzden ne yaptık? Bunu da eliyoruz ama cevabımız A şıkkı. Bu dizelerdeki numaralanmış adlardan hangisi durum eki almamıştır? Durum eklerine baktığımızda I, I belirtme hal eki, E, A yönelme eki, D, da bulunma eki, den, dan ayrılma hal ekidir. Şu dünyada gördüğünüz gibi arkadaşlar ayrılma durum ekini, bulunma durum ekini aldı. Kulübeler ifadesine baktığımızda hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Şunu eledik. Cevabım A şıkkı. Hangisinde ayrılma durum eki vardır diyor. Cevabım A şıkkı. Kapı kapı sözcüğüne baktığınızda bir şey yok. Yalın halde. Hisse sözcüğü yalın halde. Dipleri ifadesine baktığımızda arkadaşlar şu şekildedir. Lerler çoğul eki, dipleri onun dipleri diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Diyebildiğim için buradaki i belirtme hal eki değildir, iyelik ekidir. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde den, dan, ten, tan eki bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Ağaçların çoğu sıcaktan kurumuştu. Neden? Bakın. Neden kurumuştu? Sıcaktan. Bir gerekçe mi verdi bana? Evet, gerekçe verdi. O zaman bu tarz bir şey arayacağız. Bakalım. Korkudan konuşamıyor, hiçbir soruya cevap veremiyordu. Şimdi hemen sorumuzu soruyoruz. Neden konuşamıyor ya da niçin konuşamıyor? Yani konuşamamasının gerekçesine korkudan, korktuğu için diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman cevabım A şıkkı. Uçaktan atılan mektuplar halk arasında telaşa yol açtı derken buradaki denden ayrılma hal eki olarak kullanıldı ama böyle bir anlam katmadı. Pilotlardan birkaçı 2. Dünya Savaşı'na da katılmıştı derken ben şuraya pilotların birkaçı şeklinde de yazabiliyorum arkadaşlar, değil mi? Pilotların birkaçı, pilotlardan birkaçı. Yani buradaki dendan, tamam mı?
In, in tamlayan eki olarak kullanıldı. Dolayısıyla tamlayan eki olarak da kullanılabiliyor ama bunu da eliyoruz. Üzerindeki ipekten elbise ona yakışmış sayılmazdı. Nasıl elbise? İpekten elbise. Buradaki dendan arkadaşlar sıfat tamlaması kurdu. Bunu da eliyoruz. Çocukların kardan adamı Mart sıcağına dayanamadı derken nasıl adam? Kardan adam dediğimde buradaki dendan yine yapım ekidir ve kardan adam dediği için sıfat tamlaması kurmuştur. Bunu da eliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Özel at. Ahmet Haşim özel attır. Bu yüzden A şıkkını arkadaşlar ne yaptık? Bulduk. Çoğul eki almış, türemiş at diyor. Şimdi tarihçilerine ifadesine baktığımızda şöyle tarih, tarihçiler. Arkadaşlar tarih sözcüğü isim köklü bir sözcük. Tarihçi isimden isim, yapım eki. Yapım eki aldığı için türemiş oldu mu? Oldu. Lerler çoğul eki midir? Çoğul ekidir. Türemiş ada çoğul eki geldi mi? Geldi. Bursa şıkkında eliyoruz. Tamlayan eki almış soyut at diyor. Tamlayan eklerimiz ın, in, ondan sonra un, ün ekleridir arkadaşlar. Bu eki alan soyut bir adı istiyor benden. Şimdi üzüntü sözcüğüne baktığımızda üzüntü soyut mudur arkadaşlar? Soyuttur. Şimdi bu eklerden bir tanesini almış olması gerekiyor. Üzüntüsü, üzüntüsünün dediğimde şuradaki ın, in gördüğünüz gibi ne ekidir? Tamlayan ekidir. Soyut ada gelmiştir. Bu yüzden C şıkkında eliyoruz. Birleşik ad var mı? Yok. Cevabım Denizli. Birden çok çekim eki almış ad var mı arkadaşlar? Mesela üzüntüsünün ifadesine de baktığımızda bu da bize E şıkkını verir. Neden? Üzüntü sözcüğü isim, üzüntüsü dediğimde ilk ü iyelik eki, ondan sonra diğeri tamlayan eki. İyelik eki ve tamlayan ekleri birer çekim eki. Gördüğünüz gibi bir isim birden fazla çekim eki aldı. Bu yüzden E şıkkında eliyoruz. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili ad yapıca ötekilerden farklıdır? Yapıca diyorsa arkadaşlar o ad yani isim basit mi? Ondan sonra türemiş mi? Birleşik mi olduğuna bakmamız gerekiyor şöyle. Evet. Şimdi bakıyoruz. Gözlerim daldı gitti bir rüya denizine. Denizine ifadesine baktığımızda deniz, denizi, denizi ne şeklinde açarız? Sularda uzun uzun baktım ayın izine. Sularda ifadesine bakıyoruz arkadaşlar. Su, sular, sularda, tamam. Dedim 20 yaşımın ay ışığı değil bu. Yaşımın ifadesine bakıyorsunuz. Yaş, yaşım, yaşımın, tamam. Hani başım düşerdi bir sevgili dizine. Sevgili ifadesine bakıyorsunuz. Sevgi, sevgili şeklinde.
Gene çamlar dinliyor uzaktan bir şarkıyı. Şarkıyı ifadesine bakıyorsunuz. Şarkıyı. Bu şekilde tahlil ettikten sonra basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna bakacağız. Deniz denizi, onun denizi diyebilir miyim? Evet arkadaşlar, buradaki i o halde iyelik ekidir. Denizine derken buradaki e yönelme hal eki. Şimdi baktığımızda iyelik eki ve yönelme hal eki beraber çekim ekidir. Yani denizine ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basit bir sözcüktür. Sularda ifadesine baktığımızda ler lar çoğul eki, d da bulunma hal eki arkadaşlar. Bulunma hal eki ve çoğul eki bizim için çekim ekidir. Sularda ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basittir. Yaşımın ifadesine baktığınızda benim yaşım diye biliyorum. O zaman buradaki ım benim için iyelik birinci tekil ekidir. Yaşımın buradaki ın da ilgi eki. İlgi ve iyelik ekleri arkadaşlar bizim için çekim ekleridir. Yaşımın ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basittir. Sevgili ifadesine baktığımızda sevmek fiil köküdür. Sevmekten sevgi yapım eki aldı arkadaşlar. Fiilden isim yapım ekini aldı. Sevgiden sevgili, isimden isim yapım ekini aldı. Sevgili sözcüğü yapım eki aldığı için yapısı bakımından türemiş bir sözcüktür. Şarkıyı ifadesine baktığımızda buradaki ı belirtme hal ekidir. Belirtme hal eki çekim eki arkadaşlar. Şarkıyı ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basittir. Buradaki y de kaynaştırma sesidir. Türemiş olan sevgili sözcüğü olacak. Cevabım Denizli şıkkı. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yansıma köklü bir ad vardır? Yansıma kök doğadaki canlı ya da cansız varlıkların çıkardığı sestir. Şuradaki S'ye dikkat, sesle alakalı bir şey olmalı. Su şırıltısı şıp şıp akar, yere çarpar, tane tane dağılır etrafa, akar yolunu bulur. Şıp şıp akar demesi arkadaşlar burada zarf olarak kullanıldı ama buradaki şırıltı ifadesi şırıltı suyun sesidir değil mi? Dolayısıyla hem ses hem de yansıma kök hem de ad olarak kullanıldığı için cevabımız A şıkkı. Zaman bir böcek gibi sinsi kenarda, koltukların didikler durur kadifesinde, burada bir şey yok. Ay bir lotus kocaman düşmüş bir berraklığa, gök parlıyor durgun bir göl gibi saf ve şeffaf, yok. Ay ışıkla süsleyip örümcek ağını minyatür bir cibinlik astı dışarıdaki cama. Lambasız bir masanın üzerinde şimdi süs. Bunu da eliyoruz. Cevabımız A şıkkı.